Evet arkadaşlar, geldik karbonhidrat, yağlar ve proteinlerle ilgili bir diğer testimize. Ve ilk sorumuz. Yukarıda monosakkaritlerin özellikleri verilmiştir. Verilen özelliklere göre kutucuklar doğru ya da yanlış olarak doldurulduğunda aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Monosakkaritin özelliğine baktığımızda glikozit bağı içermezler demiş. Doğru olacaktır. Neden? Eğer ki disakkarit olursa ya da polisakkarit olursa o zaman glikozit bağı içerecektir. Fakat monosakkaritlerde glikozit bağı yoktur tabii ki. Hücre zarından geçemezler demiş. Hayır, monosakkaritler küçük moleküllerde ve hücre zarından kolaylıkla geçebileceklerdir. En önemli heksoz glikozdur. Evet, biz monosakkaritleri beş karbonlar ve altı karbonlar olarak inceliyorduk. Ve en önemli heksoz dediğimiz yani altı karbonlu grubunda ise glikozdur diyoruz. Doğrudur. Glikoz, fruktoz ve galaktoz heksoz örnekleridir. Evet, heksoz yani altı karbonlu örnekleridir. Fruktoz süt şekeri olarak adlandırılır demiş. Bu yanlış olacaktır. Çünkü süt şekeri değil, meyve şekeri olarak adlandırılacaktır diyoruz. Ve sırasıyla baktığımızda da cevabımız A şıkkında verilmiştir. Ve ikinci sorumuz. Yukarıdaki özellikler incelendiğinde aşağıdakilerden hangileri fosfolipid ve steroid moleküllerinde ortak olarak görülür? Testosteron, östrojen gibi hormonların öncül maddesi olma. Bu neydi acaba? Eşeysel hormonlardı ve eşeysel hormonlar da aslında bir steroid örnekleriydi arkadaşlar. Devam ediyorum. Hayvan hücre zarının yapısına katılması. Şimdi hücre zar yapısında evet ben fosfolipid olduğunu biliyorum. Aynı zamanda bir steroid türevi olan hayvan hücre yapısında şöyle yazalım. Kolesterol de bulunduğunu biliyorum. Bitkilerde bulunmuyordu fakat hayvan hücre zarının yapısında bulunuyordu. Yani ortak olarak ikisi de görülebilecektir. Hidrofilik baş ve hidrofobik kuyruktan oluşması da bu da aslında sadece yine fosfolipite ait bir özelliktir diyoruz. O zaman hangileri ortak olarak gözlenir dediğimizde cevabımız yalnız iki olacaktır. Ve üçüncü sorumuz. Hücre zarında bulunan proteinlerin görevleriyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Hücre zarında bulunan proteinler hücrelerin birbirini tanımasını sağlar. Doğrudur arkadaşlar. Maddelerin taşınmasında görev alacaktır. Kanal proteinleri vardı değil mi? Taşıyıcı proteinler vardı. Madde taşınmasında görev alacaklardır. Sinyal iletiminde de görev alacaklardır.
Yağda çözünen molekülleri suda çözünen molekülleri daha kolay taşır. Böyle bir ifade vardı ama bu ne için geçerliydi? Yağlar için, yani fosfolipid tabakası için geçerliydi değil mi? Fakat proteinlerin böyle bir durum yoktu. Proteinden geçişin arkadaşlar küçük bir molekül olması bizim için yeterliydi. Enzimatik aktivitelerde görev alıyordu. Doğru, çünkü enzimatik aktiviteler yani enzimlerde zaten protein yapılıydı diyoruz. Bu anlamda da cevabımız D şıkkı olacaktır. Hadi bakalım dördüncü soru. Hayvan hücresinde bulunan karbonhidrat, yağ ve proteinlerin yapıya katılım miktarları A, B ve C harfleriyle belirtilerek grafikte verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangisi yanlıştır? Bana diyor ki hücre zar yapısında acaba hangi molekül daha çok bulunuyor? En çok ne bulunuyordu? Söylemiştik. En çok protein bulunuyordu. Daha sonra yağ bulunacaktır ve en az ise karbonhidrat bulunacaktır diyoruz. Şimdi baktığımızda A, B ve C eşit miktarda alındığında en yüksek enerji içeriğine A sahiptir. En yüksek enerji içeriğine karbonhidrat mı sahipti? Hayır. Aynı miktarda aldığımda yağın bana en çok enerji verdiğini gözlemleyeceğim. B peptit bağı içerir diyor. B proteindir ve proteinler de peptit bağı içerecektir. Amino asitleri birbirine bağlarken ne bulunduracaktır? Aralarında peptit bağı oluşturacaktır. Doğrudur. C hücrede enerji için kullanımda ikinci sırada yer alır. Enerji için biz bunu ikinci sırada kullanacağız. Doğru. Çünkü ilk sırada ben karbonhidrat yani A'yı, sonra C'yi yani yağı, en sonda yapıya katıldığı için en sona bırakıyordum. Proteini kullanacağım. Bu anlamda sıralamam doğrudur. B'nin yapısı sıcaklık, pH gibi etkenlerle bozulabilir demiş. B neydi? Protein. E, protein sıcaklıkla, pH'la bu faktörlerle etkilenebiliyordu. Yani yapısı bozulabiliyordu. Denatüre olabiliyordu arkadaşlar. Bu anlamda bu da doğrudur. C canlıların yapısına en fazla katılan organik moleküldür demiş. Yağ en fazla yapıya katılmıyordu. Protein katılıyordu. Yani B olacaktır demiştik. Bu anlamda da yanlıştır diyoruz. Ve cevabımız bir ve beş oluyor. O da E şıkkında verilmiş. Geçiyoruz beşinci sorumuza. Kitin molekülü ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kitin yapısal polisakkarit moleküldür. Doğru mu? Evet. Yapıya katılıyordu ve bir polisakkaritti. Suda çözünmüyordu.
Eklem bacaklı canlıların dış iskeletinde bulunuyordu. Evet, böceklerde, örümceklerin dış iskeletinde kitin molekülü bulunuyordu. Yapısında azot bulundurmaz demiş ki bu yanlış olacaktır. Çünkü yapısında azot bulunduran tek polisakkarit nedir arkadaşlar? Kitindir diyoruz. Bu yanlış oldu. Sert bir yapıda olmasının nedeni yapısına kalsiyum karbonat tuzunun katılmasıdır. Evet, bu da aslında sertlik oluşturacaktır. Kabuk oluşumunu sağlayacaktır diyoruz. Yani sert yapı olmasını kalsiyum karbonat tuzu sağlayacaktır. Ve altıncı sorumuz. Yukarıda verilen tepkimelerde K, L ve M ile gösterilen maddeler aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Hadi bakalım, monosakkaritlerden disakkarit oluşturabiliyor muyum? Bakıyoruz. Galaktozla birleşmiş laktoz oluşmuş. Bu ne olacaktır K? Tabii ki glikoz ve galaktoz birleşerek bir disakkarit olan laktoz oluşturacaktır. O zaman K'nın glikoz olduğunu biliyorum. Buraya da yazalım. Glikoz ve glikoz birleşerek ne oluşturacaktır? Maltoz oluşturacaktır. Arpa şekeri değil mi? Maltoz. Devam ediyorum. Glikozla M birleşmiş ve sakkaroz oluşmuş. Yani M'de ne olacaktır arkadaşlar? Bir monosakkarit olan fruktoz olacaktır. Sırasıyla baktığımızda glikoz, maltoz ve fruktoz ise E şıkkında verilmiştir. Bunun çok çıkmış sorusu var arkadaşlar. Ee, Y K S'de geçmiş yıllarda çok sorgulanmış bu soru. Şimdi tabii ki daha farklı şekilde görevleriyle hayvansal mı bitkisel mi bu tarz şeylere daha çok değinilebiliyor. Karbonhidratların genel özellikleriyle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Basit formülleri C H iki O N şeklindedir. Doğrudur arkadaşlar. Basit formülleri böyledir. Örneğin glikozu düşündüğümde C altı H on iki O altı idi, değil mi? İşte bu şekilde basit formülü budur. D N A, R N A ve A T P'nin yapısına katılırlar. Doğru. Neden? Ben D N A'nın yapısında deoksiriboz, R N A'nın yapısında riboz ve A T P'nin yapısında yine riboz olduğunu biliyorum. Doğru. Monomer ya da polimer formda olabilirler. Evet, eğer ki, e, mesela yazdığımız gibi glikozsa monomer formda ya da glikojense polimer formda olacaktır. Doğrudur. Hücre çeper ve dış iskelet yapısına katılmaz demiş. Fakat karbonhidratlar hücrenin çeperine katıldı. Ne adını aldı? Selüloz. Peki dış iskelet yapısına katıldı. Ne oldu? Burada da adı kitin oldu arkadaşlar. Enerji verici olarak kullanılırlar. E, katılmaz yanlış oldu, pardon, şöyle işaretleyelim. Enerji verici olarak kullanılırlar. Evet, karbonhidratlar enerji verici olarak kullanılacaktır. Hatta ilk sırada kullanılacaktır diyoruz.
Ve geçiyoruz testimizin son sorusu, bir grafik sorusu. Bir hücrede nötral yağ moleküllerinin hidrolizi sırasında yukarıda gösterilen grafiksel değişimlerden hangileri gerçekleşmez? Şimdi ben nötral yağı ne yapacağım? Hidroliz edeceğim tabii ki. Bir molekül nötral yağ üç molekül su ile parçalandığında, hidroliz arkadaşlar suyla parçalanması demekti. üç molekül yağ asidi artı bir molekül gliserolüm oluşacaktır diyoruz. O zaman şimdi nötral yağ azaldı. Su kullandım azaldı. Yağ asitim arttı ve gliserol miktarı arttı. Bakıyorum. Bir numaralı grafik. Amino asit miktarı artmış. Amino asit ne alaka? Biz protein mi hidroliz ettik? Hayır. O yüzden amino asit burada gerçekleşmeyecektir arkadaşlar. Enzim miktarım sabit kalacaktır. Çünkü ne kadar miktarda enzim girdiyse tepkimeden o kadarı çıkacaktır. Tekrar tekrar tepkimelerde kullanılabilecektir. Su miktarı azalmış. Evet bakın su miktarının azaldığını söylemiştik. Doğrudur. Ve yağ asidinin zamanla azaldığını gözlemliyorum. Fakat yağ asidim hidroliz sonucu artacaktır. O yüzden de yağ asidinin şu şekilde olması gerekmekte arkadaşlar tepkime. Bu da yanlış olacaktır diyoruz. Hangileri gerçekleşmez dediğimde cevabım bir ve dört olacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, testimizi tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.